Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Five Nights at Freddy's bir. Yani arkadaşlar Freddy'nin e, pizza dükkanında Freddy'de beş gece. Yani çevirisi bu da. Anlamı şöyle. Freddy'nin pizza dükkanındaki pizza dükkanında beş gece. Şimdi arkadaşlar yeni bir oyun oynayalım. Hadi başlayalım. beşinci geceye kadar tüm geceleri geçeceğim. Saat on iki, birinci gece, tamam. Birinci gece zaten bir şey olmuyor. Arkadaşlar ben burada hileli olduğu için <laughs> ya telefon çalıyor. Arkadaşlar hileli olduğu için hiç enerji falan bakmayacağım. Sadece kameradan izleyeceğim bunları. Şuradaki tuşa basarak tüm aramayı sonlandıralım. <coughs> Foxy yok. Freddy biraz öne mi çıktı, bana mı öyle geliyor? Sanırım ben halüsinasyon görüyorum. Bunlar beklesin bakalım. Tamam, bakmıyorum kameraya ya. Bu ne, saat iki oldu ya. iki saat geçti. <laughs> Aha, Bonnie oynadı. Bonnie. Oğlum adam direkt gözümün önünde kayboldu bak. Ve burada da direkt gitti oraya. Devam ediyoruz. Aa, Bonnie buraya gitti. Yemek yeme alanına gitti. Lan nerede? Oha, çok hızlı değer değiştiriyor. Bu ne? Al açayım kapıyı, gel. Gel canım benim. Gel bir tanem. Gel. Gel. Aha gitti gitti. Tamam, şuraya gitti. Chica neden hiç hareket etmiyor? Abi en çok Bonnie, Bonnie. Aha Chica da hareket etti. Ne yapıyorsun lan tontik? Kapatayım bari kapıyı. Lan Chica oğlum yine mutfağa gitmiş. Lan yanıma geldi. Orada. Orada. Aa. Aa, saat altı oldu. Hadi bakalım. Bakın. Bakın bakın bak bakın. Çok çok böyle kolay oldu sanki. Aha Bonnie Bonnie abi. Bu Bonnie var ya. Orada.
Abi şu anda. Abi saat daha iki bile olmadı. Lütfen saat iki olur musun? Saat aha. Bonnie? Bana bakıyor. Vallahi çikolata geliyor. Aha saat üç olmuş. Hadi bir dört olsun. Ha? Şöyle kapıyı açarsam ölür müyüm? Ah! Of, vallahi gördüm onu. Onu gördüm. Çok korktum. Çok korkulacağım. Hmm. Bu Chica. Çakı. Çakı seni. Çakı çak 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 böyle şişleyeceksin adamları değil mi? Çak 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 böyle çak çak çak. Hadi bakalım. Burada Bonnie abimiz var. Burada Chica. Chica. Çık lan. Freddy yerinden oynamış. Freddy gelecek mi canım benim? Lan. Lan oğlum. Orada değil. Nerede lan bu? Ula kaçmış ula.
Saat beş. Gece üç olacak. Üçüncü gece. Oğlum ne yapsanız boş bundan. Hadi kapıyı da açayım. Hadi hadi kapıyı da açıyorum. Ne yapacaksınız? Hadi iki kapıyı da açtım. Ne yapabileceksiniz? Hadi bana. Lan oğlum Bonnie geliyor. Lan bu da geldi. Oo. Den, den. Abi gece üç. Bugün Foxy var mı? Bugün Foxy yok. <coughs> Ne oluyor lan? Ana, Chica oynamış. Abi korkuyorum. Korkuyorum. Ne yapıyorsun lan? Chucky. Lan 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 lan. Bir dakika. Fox hala burada mı? Ağzına sinek kaçar inşallah. Burada ve bende bir oynama yok.
Aa, anam Foxy gelmiş. Hadi ye. Oğlum hadi ye, yesene diyorsun. Sen bizi yiyorsun yani. Ayıp oluyor. Ne bakıyorsun lan gevşe? Playtime. Eating time. Fun time. Foxy'm gelecek mi canım benim? Canım benim. Freddy bile oynamamış yerinden. Selamünaleyküm kardeş. Huh. Ya şu oyuncaklarım basınca bir şey olmuyor. Yok artık, bir dakika, nasıl ya? Abi tamam, bir sakin ol. Abi bunlar daha şimdiden böyleyse. Freddy?
Dı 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 durum. Hadi abi bir altıncı geceyi görelim. Beşinci gecede bir oyun bitiyor ama sonra maaş alıyoruz yani, anladın mı hacı? Maaş alıyoruz. Hiç patrona demiyoruz. Ulan bu adamlar benim yani ağzıma vuruyor. Benim kafamı ısırıyorlar. Başımı ısırıyorlar. Demiyoruz. Manyak gibi çalışıyoruz. O Freddy oynamış. Freddy arkada görüyor musun? Bak şurada. Gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Abi Freddy'nin ilk defa yerinden oynadığını gördüm ya. Açacağım. Abi bu ne oluyor? Oğlum bir dakika. Ha? Tipe bak ya. Freddy kardeş bir yerinden oynar mısın sana zahmet? Oğlum Foxy de hiç oynamıyor. Hep Bonnie. Ve şey Chica. Çakı. Yine geldi buraya abi. Abi Freddy şu anda bayağı korkutucu duruyor. Yani bayağı korktum şu anda Freddy'den. Ama şimdi Chica gel abi. Chica yine gitti. Şimdi Freddy orada olacak. Yine gülümser herhalde. Aynen. Abi şu bir şey diyeceğim, biz kameradan bakmıyor muyuz? Nasıl mutfaktaki sesleri duyuyoruz? Kameradan sesleri duyuyoruz. Bak burada şöyle bir şey var. Buraya geldiğinde ses yine geliyor ama geliyor en azından. Burada ne bayağı net geliyor. Dağıtma sesi.
Ulan kırdın kırdın kırdın, ne varsa kırdın çık ha. Abi Freddy boş yapıyor ya. Boş yapma abi. Geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme kardeşim. Anlıyor musun hacı? Aha. Abi bir şey diyeceğim, ben biraz korkmaya başladım. Kapat şunları. Abi şey diyeceğim, Freddy tekrar yine. Yok. Oynama. Boş yapma lan. Abi Bonnie de geldi abi, bir kısır partisi falan yapalım. Çaylar, börekler, kısırlar. Gelin abi bir parti yapalım ya. Herkes de aynı odaya dolaşıyor var ya. Abi bir şey diyeceğim, en çok canavarların geldiği anda şu yemek yeme alanı. Freddy de e, bir önceki gecede hep oradaydı yani. Bak yine Bonnie oraya gitti. Allah'ım. Yemek yiyorsunuz orada değil mi? Gerçi orada yemek yok ki. Burada yemek var küçük. Ama oranın kamerası bozulmuş. Yine yer değiştirdi. Bir oradan bir buraya. Hoplayıver Bonnie'cik. Hoplayıver Bonnie'cik. Benim canım Bonnie'cim. Bıdı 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 Bonnie'cik. Bu şey çekirge arkadaş, çekirge şarkısı arkadaşlar ama ben biraz varyasyonu değiştirdim. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, çakırga, çakırga, çakı. Çakı adamı bıçaklıyor böyle, çak çak çak, çakı, çakılı. Çakı adamı bıçaklıyor. Freddy abu, abu, abu. Abi ben Suriye, hesap, bum, bum. Türkiye çok güzel. Abi ben Suriye, hesap, bum bum. Türkiye çok güzel. Freddy yalnız yine yerinden oynamış. Abi yok ya, biz senin rahatını bozduk Freddy kardeş. Ne diyorsun lan? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm birader. Abi ben Suriye, hesap bum bum. Türkiye çok güzel. Abi ben vallahi Suriye ya. Abi ben Suriye. Kapıyı açsam şimdi öleceğim. O yüzden açmayacağım kapıyı.
C E C E C E C E A- Ana gitmiş. Şu tipe bak abi. Oha Freddy, oha Freddy'ye bak. Şurada gözleri gözüküyor. Gözleri parlıyor. Oğlum Freddy sen nesin böyle? Adamsın be. Ne diyorsun abi ya? Vallahi ne diyorsun? Freddy bayağı korkmuş. Oha Foxy yerinden oynamış. Yerinden gitmiş Foxy. Foxy oradan bir çıktı, bir görüşelim. Bu eski halimden eser yok şimdi. Foxy oha! Öldü mü ben? Abi ne oluyor? Korkuyorum. Arkadaşlar tamam, sakin olun. Sakin. Abi Freddy'nin şu meşhur müziği. Abi dur dur dur. Dım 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 dım. Oh. Abi en sıkıntılı gece bu geceydi yani. İyi dostum. İyi iş. Dostum. Bir dahaki haftaya görüşürüz. yüz yirmi dolar. Amerika'da bu arada hiç yani bir şey. Hiçbir şey bu. Ama haftada almak gerçi oğlum haftada alıyorlar lan. Yani ayda kaç dolar alırlar? Bir dakika, yüz yirmi alıyorlar. Çarpı dört desek yani daha fazla alırlar da zaten. Çarpı dört desek yüz yirmiye e, kırk sekiz oluyor. Yani dört yüz seksen. Evet, dört yüz seksen dolar. Yani iyi değil yani hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Tabii ki de o kırk sekiz doları, ay, dö-, kırk sekiz diyorum. dört yüz seksen doları Türkiye'de alsam bayağı bir işe yarar. Yani aa, vallahi işlem yapacağım bir dakika. Hesaplayalım hemen.
Vallahi bir tükenmez aldım. Şimdi. Arkadaşlar bir işlemini yapalım. Dolar kaç lira oldu? Ee, bir hadi otuz diyelim bak. otuzu geçti biliyorum ama otuz diyelim hadi. otuz çarpı dört yüz seksen. Ay, dört yüz seksen çarpı otuz işte. Fark etmez. sıfır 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 yirmi dört'ün elli var iki iki on dokuz. Oğlum bu kadar yüksek çıktığını tahmin etmemiştim. Bir dakika, ben yanlış mı yaptım? Yo, gerçi çıkıyor. Evet evet çıkıyor. Arkadaşlar on dört bin dört yüz lira yani. Çok iyi lan. <laughs> Gerçi o kadar da iyi değil ya. Yok abi. on dört bin lira yani ayda alsan çöp. O kadar kötü. Neyse arkadaşlar. Şaka bir yana. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Bugün Five Nights at Freddy's bir oynadık. Arkadaşlar bunun ikinci oyunu da var. Üçüncü oyunu, dördüncü oyunu, beşinci oyunu yok ama farklı bir beş oyunu var. Starlock, neyse adını vermesi bir şey. Neyse arkadaşlar. Oyunlar oynayacağız ama tek istediğim şey ne biliyor musunuz? Bu videoya iki like gelsin. Abi iki like, iki like'ı çok görmeyin ya. Ya bir kendi telefonunuzdan abone olun, bir de annenizin babanızın telefonuna falan abone oldunuz mu zaten direkt. Yani tek başınıza e, video çekmemi sağlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.